Enes Hocam, ben böyle bir iki başlık girdim ama sen nereden başlamak istersin?
Ya aslında en önemli başlayacağımız yer senin de biraz söylediğin bir yer. Şatafat mevzusu. Yani bu şatafat konusuna ya sanki özellikle çok takılıyoruz gibi geliyor bana. Yani işte bu arabalar, şunlar bunlar, ya en fazla hani arabaların tümünü satsanız kaç milyar dolar edecek? Yani 3 milyar dolar etsin, 5 milyar dolar etsin. Türkiye senede 226 milyar dolar dış borç ödemesi yapıyor. Yani bu arabayla şununla bununla olacak bir tasarruf değil. Zaten işte daha fare doğurdu dememizin sebebi de biraz o. Şimdi bu 100 milyar TL'lik, yani aşağı yukarı 3 milyar dolarlık bir paket. Tabii bu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemesiyle. Yani normalde Mehmet Şimşek'in göreve geldiğinde hani ülke ülke gezip para aramak yerine ilk yapacağı işlerden biri bu maliye politikasını oluşturmak, tasarruf paketini oluşturmak olmalıydı. Gördüğüm kadarıyla burada çok ciddi bir çalışma yok gibi duruyor. Eğer çok ciddi bir çalışma varsa da bunu niye bize açıklamıyorlar? Onu da bilmiyorum. Çünkü Mehmet Şimşek sürekli şeyden bahsetti. İşte biz bunu ölçeceğiz, işte denetleyeceğiz vesaire falan. İyi tamam kardeşim, ben anlıyorum. Denetlenmesi önemli ama en büyük denetimi zaten vatandaşın kendisi yapar. Yani siz bir hedef koymadıysanız, bir işte bize rakam veremiyorsanız, hangi kurumlar nasıl dönüşecek, kamu ihale kanununda ne gibi değişiklik yapacaksınız, işte bu kamunun mali yönetim kanununda ne gibi değişiklikler olacak, bunları sen bize söyleyeceksin ki zaten o denetimi biz yapalım. Yani yine denetimi de biz yaparız. Yani ekonomiyi de biz bozduk, maliyeyi de biz bozduk, denetimi de biz yaparız. Onu da biz... Hayır. Yani bir problem var. Bu ülke kaç yıldır para politikası, ekonomi, iktisat, maliye politikası, şusu busu düzgün yönetilemiyor. Ya beceremediniz, olmadı. Şimdi başka bir yönetim tarzıyla bunu becermeye çalışıyorsunuz. Bunu da anlıyorum ama ya siyaseten bakış açınız değişmiyorsa, bu denetimi bir şekilde vatandaşa belli mekanizmalar dahilinde veremiyorsanız, o zaman sizin yapacağınız tasarruf paketine yine güven olmaz. Hani bırakın işte ya senede işte 207 trilyon bütçe açığı var, 100 milyar TL'lik tasarruf paketi var. Hani nereden nereye? İşte hani baktığınız zaman bu paketin küçüklüğünü geçtim. Yine bir güven oluşturmak için nihayetinde burada denetim yapabilmemiz lazım. Denetim yapabilmemiz için de herhalde biz böyle gözle görüp ya araba azalmış, iyi bunlar da artık israf etmiyor, tasarruf oldu falan diyecek halimiz yok. İşte en son Hatay'da Mehmet Özhaseki otobüste gezmişti.
Aynen, bence şimdi onu diyecektim. Bence böyle şov şeyleri olacak. TOGG'la gezecekler. Bir iki böyle herhalde orta böyle Renault Clio'yla işte falan görünecekler. Aa işte bakanlarımız da tasarruf tedbiri uyguluyor diye. Ben çünkü AK Parti bu PR'cılıkta iyi ya aslında, PR yani operasyon ve PR'la yönetim olayı var ya <laughs> 2013'ten beri. Öyle bir onu bekliyorum ben.
Ya tabii ki.
Ya tabii ki yapılacak. Ya çok komik. Bu devlet kademesindeki bu ciddiyetsizlik beni benden alıyor. Bunu sadece bunlar da yapmıyordu. Ecevit hatırlarsanız o tasarruf paketi genelgesi ilk açıklandığında Kartal bir arabayla işte güya makam arabası bunu yaptım falan gibi bir intiba yaratmak veya onun için ya 1 kilometre mi 2 kilometre mi bir Kartal arabayla gitmişti. Sonra tekrar inip kendi makam arabasına binmişti. Ondan sonra biz o tasarruf paketinin fakat yararını nasıl gördük o dönemki? IMF anlaşması sayesinde gördük. Yoksa Ecevit'e, Erdoğan'a, şuna buna, tabii Erdoğan'ın yaptıklarıyla Ecevit'in şunu bunu yaptıkları hiç kıyaslanamaz ama hani bu tür devlet adamlarına falan kalsa bunlar zaten tasarruf falan edemezler. Kendileri etmeyeceği gibi altındaki memurlar şunlar bunlar da edemez. Ama ne oluyor? Ya dışarıdan bir etki gelecek ya da işte vatandaşın denetleme görevini etkin bir şekilde yerine getirmesini sağlayacaksın. Yani iktisatla ilgili şeyler, bu maliye politikası, para politikası vesaire tabii ki uzmanlara bırakılmalı, onlar yönetmeli falan ama sonuçta bunların hepsi belli siyasi tercihler demetidir. Yani herhalde iktisat böyle hayattan, siyasetten, şundan bundan kopuk, işte sadece doların verilip Türk lirasının alındığı bir şey değildir yani. Bu kaynak aktarımı gayet siyasi bir mekanizma ve bunu bizim denetlememiz lazım. Yani bizim başta konuşmamız gereken şey o. Yoksa rakamlar zaten hani komik ama belli noktalarda o komik rakamlar bile bir etki yaratabilir. Çünkü gerçekten tasarruf kamudan başlar. Ama bunu bir atasözü gibi hakikaten bilmek lazım. Tasarruf dediğin şey kamudan başlar. Çünkü nihayetinde o kamunun parası aslında senin benim bizim vergilerimizden oluşan para. Orada ne kadar tasarruf gücü gösterilebilirse nihayetinde ülkenin diğer bileşenleri de o tasarrufa uyum sağlayacaktır. Ama sen burada bir denetim mekanizmasını, vatandaşın işine katılmasını sağlayamıyorsan, diğer muhalif partilerin, vatandaşın, işte sivil toplum kuruluşlarının bu tasarrufu denetleyebilmesini falan sağlayamıyorsan o zaman hiçbir şey olmuyor. Şimdi bütçede iki yön var değil mi? Yani gelirler, giderler. Şimdi hani bu giderlere ilişkin bir şey açıkladın sen. Bir tasarruf, hani şunu şunu yapmayacağız, bunu bunu yapacağız falan diye çok küçük bir şey. Yarın bir gün gelirlerle ilgili bir şey de açıklayacaksın. Hani ekstra vergiler, şunlar bunlar. Ya hem giderlere yönelik hem gelirlere yönelik açıklayacağın şeylerin ülkenin orta, orta alt ve alt gelir grubuna daha çok etki edip işte daha üst kademedeki devlet memurlarına, şunlara bunlara etki etme, daha az etki etmesi çok acı bir şey. Mesela ben yayından önce işte bir arkadaşımla konuştum. Ya şunu özellikle gözlemliyordum zaten. Ya bu taşrada falan filan, ya valinin makam aracıymış, işte vali yardımcısının makam aracıymış, kaymakamın makam aracıymış, emniyetteki şube müdürlerinin, emniyet müdürlerinin makam araçları falan. Zaten çok basit arabalar bunlar, tamam mı? Bildiğin işte Toyota Corolla'lar, şunlar bunlar. Bunun böyle istisnası çok azdır. Taşrada zaten devlet, belediyeler haricinde devletin diğer kurumları zaten hani öyle büyük paralar falan filan harcanmıyor yani.
Esas harcanan para merkez teşkilatında. Merkez teşkilatına el atmak lazım. Bir de merkez teşkilatının dağıttığı rantta. İşte vergi istisnaları, vazgeçilen vergiler, yaratılan diğer istisnalar, işe yaramayan bir sürü saçma sapan abidik gubidik teşvik sistemleri. Şimdi bunların bir düzenlesen, şu 3 yıllık tasarruf paketi var ya önümüzdeki. Belki bunun 30 katı kadar tasarruf edersin. Gerçekten 30 katı kadar tasarruf edebilirsin. Ya bir sürü bununla ilgili çalışma var, zilyon tane konuşma yapılıyor, ediliyor. Bir türlü bunlarla ilgili bir şey açıklanmıyor. Ya ben gerçekten çok üzüldüm. Çünkü Mehmet Şimşek'in ben daha kapsamlı bir paket açıklayacağını düşünürdüm. Hani
İkinci gelecek, üçüncü gelecek falan dedi Mehmet Şimşek. Acaba biraz da tepkilere mi bakacak?
evet, tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Ya uygulamaya tabii ki bakmak lazım, görmek lazım ama ya en azından bu kadar zayıf açıklamaması lazımdı. Yani ilk adımı kamuda tasarruf paketinin böyle olur mu? Yani işte o 8 tane alan sayıyor. İşte taşıtlar, şunlar bunlar, işte kamu binaları vesaire. Ankara'da yaşayanların zaten durumun ne olduğunun farkında yani. AK Parti'ye yakın herhangi birisi 30 katlı bir bina yapıyor. İçine 10 tane kamu kurumu doluşuyor ikişer üçer kat. Zaten bunların herkes farkında. Bunlar artık tasarruf paketinin konusu olacak şeyler değil. Bunlar bir yolsuzluk paketinin falan konusu olabilecek şeyler ancak. Ya sen gerçekten tasarruf yapacağını, nasıl tasarruf yapacağını, ne kadarlık hedefinin bulunduğunu falan bize açıklamalısın. Çünkü bu da bakın bir maliye politikası aracının etkinliğini anlamak için de neden vazgeçtiğim ve onun ne kadar getiri getireceğini, yani sonucun ne olacağını bilmek lazım. Aynı bu para politikası mevzusundaki gibi. Orada nedir? İşte hatalı da olsa, eksik de olsa enflasyon oranını %35 hedefliyoruz diyorsun, %40 hedefliyoruz diyorsun. Diyorsun değil mi? Ya kardeşim bunda da söyle. Kamunun şu an şu kadar gideri var, bu kadar taşıt gideri var, şu kadar taşıt var. Bunu bize anlat ya. Biz bilmiyoruz ya. Kamuda ne var? Biz bilmiyoruz ki. Şu kadar kira ödeniyor, bu kadar bilmem ne oluyor, şu kadar metrekare yer var. Kamuda çalışan kişi başına şu kadar metrekare alan düşüyor. Biz bunu şuraya indireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ya bunların hiçbirisini söylemeden taşıtı azalacak, o gözden geçirilecek, buna göz atılacak, şuna bilmem ne olacak. Yani ben anlamıyorum ki yani. Ben bunu nasıl takip edeceğim bir vatandaş olarak? Ya ben nasıl takip edeceğim? Ya bırak yani siyasetçiyi falan.
Bir de kendisi uymayanlar için yaptırım olacak dedi mesela. Nasıl olabilir ki o yaptırım?
Ya bilmiyorum ki. Yani bir disiplin cezası mı var, şeyi mi var? Anlamıyorum ki. Mesela benim başıma şöyle bir şey gelmişti. İşte bir kalkınma ajansı projesi üniversiteyle yaptığımız. İşte harcanmayan paranın vadeli hesaba koyulup işte faiz geliri elde edilip o faiz gelirinin de Yeniden ajansa aktarılması gerekiyormuş normalde. Buradaki süreç aksadığı için o faiz gelirini ya bizim arkadaşlardan falan tahsil etmişlerdi. Şimdi hani zarara uğranan şeyler tahsil edilebiliyor demek ki. Bu dediğim mesela ufak bir örnek ama madem böyle bir şey var o zaman hakikaten üst derece kamu görevlileri ki en üstü de zaten Erdoğan, onların aslında ne yapacağına biraz bakmak lazım. İşte hep duyuyoruz ya işte okluk koyu, işte Bitlis, şu bu falan filan.
Ya işte tam da onu şey yapacağım. Mesela bu böyle bir herkesin gözü bu pakette. Tamam bir toplantı yapılıyor. Abi orada niye soru almadı ki Mehmet Şimşek? En azından ekonomi gazetecileri bunları sorardı. Yani akla gelen ilk yaptırım dediniz, yaptırım ne? Beştepe'de dahil mi? Kimler dahil, kimler değil? Ne bileyim yani niye soru alınmadığını anlayamadım ben. Hani soru alınmayınca iyi oluyor diye düşünüyorlar ama işte bir provokatif bir şey sorarsa falan değil mi? Bence daha kötü oluyor bu belirsizlik. Bu sefer bu belirsizlik hani hep piyasa biraz da beklenti falan hani şey meselesi ya. Bu sefer iyice ters tepmiyor mu bu ya? Yanlış mı düşünüyorum ben?
Çok haklısın. Beklentiler bir türlü kırılamıyor bak. Yani kırılamıyor. Yani bunun değişik sebepleri elbette var. İşte halihazırda birikmiş servet, işte yakın dönemde servetin çoğalması vesaire gibi şeyler talebin kırılmasının önünde bir etken ama bu tarz şeyler de etken. Ya bu beklentileri kırmak için senin biraz kırılman lazım. Tamam mı? Yani hem ülkeyi çok rahat yönetelim, hem işte kaynakları istediğimiz gibi şey yapalım. Tasarrufu da hallederiz, o da sorun değil falan. Ya öyle değil. Sen bu beklentiyi kırmak için kendinin de biraz kırılman lazım. Eğer bunu yapamıyorsan ondan sonra insanlar sana güven duymuyor. Bak bu biraz da şundan dolayı olabilir. Biliyorsun çok kamuoyu baskısı oluştu bu kamuda tasarruf oluşması için. Bir yandan da yabancı aslında yatırımcıların da baskısı oldu kamuda tasarrufun oluşması için. Çünkü kamuda tasarruf
Onlara da mı dostlar alışverişte görsün diyor. Hadi burada sokaktaki vatandaş yer ama bunu yabancı fon yöneticisi falan bu işte uzman yer mi? Bilmiyorum ki.
İşte yer mi? Yemez. Onun için ne oldu? Timothy Ash işte mesela bu yabancı yatırım konusunda Türkiye'de işte danışmanlık yapanlardan biri. Çok da tepki çeken bir tweet attı. Bu memur maaşları falan düşürülmeden nasıl tasarruf edeceksiniz diyor adam. Şimdi bu adama kızmayın, tamam mı? Bu adam insan falan diye bakmaz. Sayı diye bakar. Tamam mı? Bu bütçe bu, bilanço bu falan. Ya buradan bu insanlar nasıl etkileniyor, o mu bu mu falan diye bakmaz. Bizi bu duruma düşürenlere kızın. Yani çünkü
Ama iyi de mesela, tamam Timothy Ash öyle diyor falan da ya ona memur maaşı şeyine gelesiye kadar.
Hayır, hayır, tam onu diyecektim işte.
Bu büyüklerin vergi indirimleri, Yani madem bu kadar sıkı duruyor, madem herkes fatura ödeyecek.
Bak bu adam Aynen.
Hani normalde ben büyük şirketlere vergi indirimini anlıyorum bak belli koşullar altında.
Ya
Tamam, hani sen adamların önünü aç, adamlar daha fazla Ar-Ge yapsın, daha fazla insan istihdam etsin, işte yeni projeler yapsın, değil mi? Büyüsün, ülkeyi ekonomisini de büyütsün, tamam. Ama yani Türkiye'de hem öyle olmuyor, ya işler hem öyle işlemiyor. Hem de madem böyle ekstraordiner bir zamandan geçiyoruz, yani memurun servisi ne kadar alıyorsun? O zaman bu vergi indirimini de kaldıracaksın hacı, yani öyle değil mi?
Yo yo, tam zaten onu diyecektim. Bu adama kızmayın dediğim şey o. Çünkü bu adamın yapısı o zaten. Adam bir portföy yatırımı yapacak. İşte 3-5 kazanıp gidecek, tamam mı? Sen bu portföy yatırımına muhtaç hale getirdin bu ülkeyi, tamam mı? Şimdi senin bırak vergi istisnasını, şunu bunu falan, yani memur maaşını düşürerek ancak düzelebileceğini düşünüyor adam. Yani IMF anlaşması yapan biliyorsunuz ülkelerde falan da bazen bu durumlar yaşandı. En son Yunanistan'da kamu personelinin maaşları %20'ye yakın falan düşürülmüştü en son anlaşma zamanında. Çünkü o kadar yanlış işler yapmışlar, o kadar yanlış hesaplar uluslararası kurumlara aktarmışlardı ki toparlayamadılar. Yani bırakın istisnayı, teşviği falan, her şeyi kaldırsan da toparlayamıyorsun. Şimdi bas bas bağırdık, tamam mı? Bu iş böyle olmaz, bu kamu ihale kanunu 200 bilmem kaç kere değişmiş. Yani bunların düzeltilmesi lazım. İşte bu acil durum, işte kamu ihale kanunun 21B maddesi, onların falan düzeltilmesi lazım falan filan. Bunlar hep söylendi, söylendi, söylendi. İşte iş o noktaya geldi ki Türkiye şu an dünyanın en yüksek üçüncü faizini ödüyor. Yani en yüksek üçüncü politika faizine şu an Türkiye sahip. Çünkü sen bu işleri baştan sıkı tutmazsan, sürekli bir denetim ve denge içerisinde tutmazsan para politikasında böyle afaki oynamalar yaparsın ki ben hala söylediğimde ısrarcıyım. Bu faiz oranları bile yetersiz. Çünkü daha da fazla tasarruf edilmesi lazım. O faizlerin de daha fazla artırılması lazım ve insanların yani işte öz sermayelerini güçlendirmek, kendi mallarını satıp faize yatırmak falan gibi şeyler yapması lazım ki ancak o zaman bu enflasyon falan düşsün.
Bir de 3 yıl hocam, hep 3 yıl süreyle, 3 yıl süreli dedi ya Mehmet Şimşek. Orada şey yorumu yapıldı. Hah, 4 yıl sonra seçim var. Tam seçim ayarlı bir önlemler paketi. Seçimden önce muslukları açacaklar herhalde diye.
Olabilir de buradan işte tasarruf ettiğin ne ki zaten orada muslukları açacaksın? Yani çok güçlü bir şekilde tasarruf etmen lazım ki muslukları açabilesin. Çünkü muslukları açmak şey değil ki, broşür dağıtmak bilmem ne falan değil ki. Emekliye zam yapacaksın, memura zam yapacaksın, işçiye zam yapacaksın, özel sektörün üzerindeki yükü artıracaksın, karşılığında vergi konusunda tavizler vereceksin falan. Ya musluğu açmak tabirinin içerisinde kocaman bir dünya. Bunu yapman için inanılmaz güçlü bir şekilde tasarruf yapman lazım. Hani biz böyle seçim rüşveti falan filan konuları konuşulur ya hep Türkiye'de. Seçim rüşveti dediğin şey birine elden gidip 1000 lira 2000 lira vermek değil.
Tüm insanların hayatını böyle derinden etkileyecek bambaşka düzenlemeler yapmak. Yani bırakın böyle yılda 100 milyar TL ile tasarrufu, yılda 1 trilyon, 2 trilyon, 3 trilyon TL'lik tasarruflar belki ancak bir sonraki seçimi kazanmasına belki izin verebilir. Eğer hani başka bir şey yoksa.
Ya bir de bu kamuda işe alımları da durdurdu ya. Ya doktor açığı var, öğretmen açığı var falan, bu konuşuluyor. Bu ne olacak bu sefer? Yani
Ne olacak işte? O parayı sen gidip Osman Gazi Köprüsü'ne, parayı sen gidip işte kullanılmayan havalimanına, parayı sen gidip işte dünyanın en büyük havalimanını yapacağım diye bir yere falan filan yatırırsan, tamam mı? Çünkü bunların bazıları verimli yatırımlar olabilir. Buna da bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama sen bunların geri ödemesini erteliyorsun. Bilmem ne yapıyorsun falan. Hani verimli yatırımı da verimsiz hale getiriyorsun. Şimdi sen bunları yaparsan tabii ki ne oluyor? Gelecek nesillerin hayatından çalıyorsun sen. O borçların hepsi işte şu an öğretmen alınamayacak, doktor alınamayacak, hemşire alınamayacak vesaire vesaire. Türkiye'nin her yerine dağa taşa üniversite yapıyorsun. Ya kardeşim sen bunları yapıyorsan ne oluyor? Oraya yaptığın her üniversite için o ilde belki 5 tane 10 tane lisenin hakkını yiyorsun. Doğru düzgün eğitim verebilecek öğretmen yetiştiremiyorsun. Şimdi bu tercih yanlışlarından dolayı zaten bu sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi zamanı geriye çeviremediğimiz için mecburen ne yapıyoruz? Bu işte ölümü gördük, sıtmaya razı olup ya inşallah bu paket iyi işler falan diyoruz. Ne yapalım? Ya elden başka bir şey gelmiyor. Ama bunun da iyi işlemesi için, ya kendilerinin iyiliği için de hakikaten şurada düzgün rakamlar, düzgün projeksiyonlar, ayrıntılı açıklamalar, işte bu paketin daha ayrıntılı bir versiyonunun işte kamuya açık bir şekilde dağıtılması falan gibi şeyler yapılması lazım. Bunun denetlenmesi lazım. Bunları yapmıyorlar.
Hı hı.
Bunların aklından ne geçtiğini de tam anlayamıyoruz. Ama benim tahminim şu. Yani bu enflasyondaki düşmeyi hedefliyor diyorlar. Zaten hep onu da söyledi Mehmet Şimşek. Yani tasarruf paketi niye açıklanıyor? Aslında işte tek haneli sürekli bir enflasyon için açıklanıyor. Yani enflasyonda düşüş için açıklanıyor. Ama hem para politikasında hem maliye politikasında bu denli gevşek davranıyorsanız bunu nasıl yapabilirsiniz diye alternatif yollar var. Bu sefer ne olacak? Büyük ihtimal Ali Babacan'ın zamanında yaptığı gibi Türk lirasını aslında aşırı değerleyerek, yani Türk lirasının değerlenmesini sağlayarak bir enflasyonla mücadele gibi bir yola gidecek. Ama burada da o zamandan daha farklı olarak önümüzde şöyle bir sıkıntı var. O zaman Türkiye'nin dış açığı gerçekten artmıştı falan filan ama şu an dış açık zaten çok yüksek seviyelerde. Her ne kadar cari açığın düşüşünü söylese de Mehmet Şimşek, yani Türk lirası bu şekilde değerli kalmaya devam ettikçe cari açıktaki bu düşüş sürdürülebilir hale gelmez. Belki başka yöntemler alırlar. İşte ithalata bazı engeller çıkartırlar, şu olur bu olur. Ama bu sefer de ne olur? Bu sefer de sen uluslararası piyasalardan, uluslararası işte ekonomi çevrelerinden daha da dışlanmaya başlarsın. Aslında almak istediğin, bulmak istediğin borçları daha zor bulmaya başlarsın. Yani Hali hazırda ne oluyor? İşte TL değerli kalacak diye bakın dolar kredilerinde artış var. Yani şirketler dolar cinsinden kredi çekiyor şu an. Çünkü dolar işte aynı kalıyor. Türk lirasına %70 faiz ödeyeceğime dolara %10 faiz öderim diyor. Adam dolar kredisi çekiyor. Ama bir süre sonra bu Türk lirasının değerlemesi taşınamamaya başlarsa bu sefer bu döviz riski o kredi çeken şirketlere, yani özel sektöre güçlü bir şekilde kayacak. Yılın sadece ilk 4 ayında 319 tane şirket konkordato ilan etmiş. Ya 319 ya 419. Eğer bu döviz kredileri Türk lirası bu şekilde kalmazsa, bu tasarruf paketi çalışmazsa, para politikası biraz daha sıkılaştırılmazsa o konkordato sayısı yıl sonuna kadar 2000'i bulabilir.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsi iş gücünde bir şeye yol açacak. İnsanların işsiz kalmasına, şuna buna yol açacak. Yani hepsi birbirine bağlı ve çok karmaşık bir süreç ve o kadar afaki konuşuyorlar ki biz de yorumlayamıyoruz ya. Böyle karmaşık bir şey, böyle havada bir şey kokusu var, tamam mı? Böyle yorumlamaya çalışıyoruz. Yok ilk notası narenciye, sonra notası <chuckles> işte tütün, bilmem ne notası deri meri. Yani anlamaya çalışıyoruz, bir türlü yorumlayamıyoruz. Böyle garip.
Anladım. Enes Hocam sağ ol, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.